Merhaba arkadaşlar. Bugün artık bundan sonra YouTube kanalı benim. Benim ismim Zobi. Hadi bakalım videoyu çekelim. <laughs> Çok akıllı biriyim lan.
Bu Hamza arkadaşlar az bugün.
Ya ya yalan söylüyor. Siz ona bakmayın yeter. Normalde Hamza arkadaşımda bir sürü arkadaş var. beş yüz ta tam altı milyar tane arkadaşı var Hamza'nın. Doğru. Evet, Hamza'nın altı milyar tane bir arkadaşı var. Doğru duydunuz. Yani yavaşça çoğaldıkça eskiden beş yüzdü, yani altı yüzdü. E şimdi de altı milyon oldu. Yani altı milyon derken al, al, altı bin iki yüz yirmi bin demek istedim. Neyse. Saya saya bitmez. Ben bilgisayar oy, oyun oynamayı çok bilirim. İyi bilirim. Normalde. Telefonla da doki, telefondaki bütün para hileli oyunları indirebiliyorum.
Benimki düştü.
Ay pardon.
Benimki.
Neyse. Biz de onu kim? Allah bak. Hamza nerede lan? Hamza bak YouTube. Bakmıyordunuz değil mi? Bakmadıysanız neyse. Hamza'nın robotlarına bineceğiz bugün hatta. Robotları çok güçlü. Ama korkuyorum gitmekten. Biraz karanlıktan korkarım.
Bak ben size söylerim.
Neyse, ben robotlar e, telefonu kırabilir diye ondan dolayı getiremem. Ama yarın videosunu belki çekebilirim. Bir günlük Emirgil'de kalacağız normalde. Robotları dışı...
Bugün siz bize mi kalacaksınız ki?
Hı. He, tövbe tövbe, sanki kalmayacağız.
Ne bileyim amca ben.
Şuna bakmayın. Neyse hadi videoyu durduruyorum arkadaşlar.